Vallahi 5 dakikada anca bu kadar. Herkese yeni bir vlogdan selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle bayağı bir gezeceğiz, eğleneceğiz. Çok güzel bir yere gidiyoruz şu an. Çok böyle hayırlı bir iş için gidiyoruz. Kuzenlerim küsmüşlerdi ve ayrılmışlardı. Onlar tekrar barıştılar. Şimdi onların ikinci baharına, nikahlarına gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Onlar kadar heyecanlıyım. O kadar sevindim ki bunun böyle sonuçlanmasına. Şimdi gidelim bakalım nasıl olacak. Sizinle de paylaşacağım. Sonrasında da size sürpriz bir yere gidiyoruz Uğur'la. Çok istediğimiz bir şeyi deneyeceğiz. Daha doğrusu benim günlerdir istediğim bir şey. Herkesin denediği ama benim henüz daha denemediğim bir şeyi. Kocam dedi ki ya senin dilin dönsün yeter dedi. Bugün oraya gideceğiz <laughs> arkadaşlar. Nikahtan sonra da sürpriz bir yere gidiyoruz. Takipte kalın.
Güzel bir vlog olacak sanki.
Evet, bence de güzel bir vlog olacak aşkım. Bak eğlenceli, her şeyin oldu.
Spontane, eğlenceli yani.
Evet. Bugün ne yapıyorsak sizinle paylaşacağız vlogda. Çok keyifli geçeceğine eminim. Sizin de keyif alarak izleyeceğinize çok eminim.
Uğraşmıştık o zaman. Umutlarımız o zaman olmadı. Başaramadık. Üzerinden zaman geçti.
Kendi kendine oldu.
Tekrardan kendi kendine oldu. İyi ki de oldu. Çünkü
Üzülüyorduk.
biz çok üzülmüştük. Bir de beraberken çok vakit geçiriyorduk.
Evet, çok beraber eğlenip vakit geçiriyorduk.
Ondan kaynaklı bizde de öyle eksiklik olmuştu. Onlar aramıştık yani.
Yine görüşüyorduk da ayrı ayrı görüşüyorduk.
Ayrı ayrı. O da olmuyordu işte.
Öyle olmuyordu.
Aynen. Şimdi en azından tekrardan başlayacağız inşallah.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Hızlıca gidiyoruz. Biraz geciktik gibi. Dikkat et hayatım. Biraz geciktik gibi. Şu... Gelin hanım, gelin hanım, gelin hanım, gelin hanım. <laughs> Evet Aysun Hanım, duygularınızı alalım.
Çok heyecanlıyım Sevgicim, konuşamıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım ama çok güzel olmuşsun. Çok bebek. Ne hissediyorsun? <laughs> Asil, uyandın mı? Aşkım. Herkese sallasın. Evet ya, çok güzel. Fotoğraf çekme yarışması. Sırayla herkes Aysun'u çekiyor. Bu da bizim aile. Öyle. Nikah memurunu bekliyoruz.
Öyle gözlüksüz çek beni kız. Dur. Fotoğraf çekiyor.
Evet.
Çocuklarım anası babası nikahını görüyor.
Evet. Aynen. Güzel bir şey bence.
Aynen. Misafirlerim geldi. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Doyduk bugün, doyduk biz.
<laughs> Yediler seni Asil.
Pamuk pamuk. Gitgide büyüyor.
Oluyor diyor çok.
Böyle kalabalıkların içine.
Asil.
Çak yap, çak, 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 çak yap.
Anneciğim. Anneciğim.
Bakıyor bak kendini görüyor orada.
Asil.
Bakayım.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bu dişler nasıl büyümüş iki günde? Ha? Bu dişler nasıl büyümüş iki günde? Evet. Heyecanlı mısınız? Bayılacak gibisin. Ay hadi hadi. Hemen kıyılsın. Seyirciler. Genel izleyici kitlesi bekliyorlar. Gelemedi nikah memuru.
Evet, Sayın Aysun Afacan, Sayın Erdal Karmış. Birbirinizle evlenmek istediğinizi belediyemize başvuru yaparak beyan ettiniz. Beyanınıza göre evlenmenizde herhangi bir engel, sıkıntı yoktur. Şimdi bir kez de saygıdeğer şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi lütfen sözlü olarak söyleyiniz. Sayın Aysun Afacan, Sayın Erdal Karmış Beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz efendim?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Erdal Karmış, Sayın Aysun Afacan hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz efendim?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Değerli şahitlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evliliğiniz yapılmış olmaktadır. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Seyhan Belediye Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Mutluluklar diliyorum.
Sağlam bas. Şimdi fotoğraf sırası. Abinler çekilsin. Fotoğraf sırası bekliyorum. Hülyoş, elti oldun yeniden.
Elticiğim evleniyor tekrar.
Darısı sana kız.
İnşallah.
Bizde düğün bitmez.
Aynen. Her sene bir düğün.
Evet. Gelin hanım, gelin hanım. Abi. Gel Uğur.
Uğur da geldi.
Gel gel hadi. Esin.
Erdal heyecandan telefon nerede olduğundan bile haberi yok.
Heyecanlı. Ben kalbim çıkacaktı ağzımdan. Şuradaydı kalbim.
Vallahi ben de çok heyecanlıydım.
Gerçekten çok. Evet, fark ettim.
Ali abi hadi görüşürüz.
Haydi akşam görüşürüz. Nikahımız çok şükür kıyıldı, bitti. Şimdi öğlen sıcağı oldu ve ben blazer'ı çıkardım. <laughs> Çok sıcak oldu. Aşkım tansiyonum düşüyor yemin ederim. Düşüyor yani.
Hadi ya.
Diyetten acıka acıka. <laughs>
Ama yedin aslında sabah.
Ne 1,5 yumurta yedim. Başka hiçbir şey yemedim. Salatalık bile yemedim. Bir çikolatayı hak ettim. Yanaklarım süzüldü hemen, gördün mü?
Evet aşkım ya, hemen belli etti.
Şu an Begoviç'teyiz arkadaşlar. TALİA'ya doğru yürüyoruz. Ne yiyeceğimizi bence herkes tahmin ediyordur. Evet evet, bildiniz. Dubai chocolate yiyeceğiz. Deneyelim bakalım. Herkes denedi. Biz niye denemeyelim ki? Değil mi kocam?
Aynen.
Yani herkesten ne eksiğimiz var? En son denemiş olsak da deneyeceğiz yani. Millet kuyruklara falan giriyor hala İstanbul'da. TALİA'da var dediler. Biz de geldik. TALİA'dayız. Var bak bir sürü.
Nereye geldik?
Bak bir sürü var.
Uykusu geldi.
Allah'ını severim kimin
Uykun geldi ya. Dükkanı da çekebilirsiniz dediler. Ben burayı zaten Instagram'da Reels olarak paylaşmıştım arkadaşlar. Dubai çikolatası da var. Bir sürü sütlü ve bitter. Biz bitter deneyeceğiz. Arkadaşlar bu var ya, bu tahinli çıtır, bu efsane bir şey. Tatlı sevmeyene tatlı sevdirir. Tahin sevmeyene tahin sevdirir. İnanılmaz lezzetli bir şey. Eve alacağım aşkım bundan bir tane. Krizlerde baş etme yöntemim. Böyle sütlü tatlılar da var. Cheesecake de var. Ve böyle el yapımı ürünler de var. Cookies'ler var.
Nasıl?
Bir tane deneyeceğiz bakalım şimdi. Beğenirsek ikinciyi de deneriz sütlü. Biz bitter deneyeceğiz.
Verdim. İçine fıstık mı koyacağım?
İçi full fıstık aşkım.
Hmm.
Dış çikolatası sütlü, bir de bitter olan var. Ben bitterden söyledim.
Ha, anladım.
Sen ne konuşuyorsun?
Yani
Sen de mi çikolata yiyeceksin? Sana yok. Sana çikolata yok Asil.
ama fıstığından
Şimdi ben espresso istedim. Buranın espressoları gerçekten çok başarılı, çok lezzetli kahveleri var. Uğur da americano istedi sıcak. Biz buranın kahvelerini de çok beğeniyoruz. Kışın da gelmiştik, geçen yaz da gelmiştik. Gerçekten çok keyif alıyoruz. Zaten burası bir çikolatacı dükkanı. Çikolatalarına da güvendiğim için Dubai çikolatasını da burada denemek istedim. Gel, gel küçük adam. Abin yokken sen böyle rahat rahat takılıyorsun. Aslan yok diye. Aslan nerede? Aslan nerede? Asilcik bak bak. Söyle bakalım, kanala abone olun, like atın, yorum yazın. Abone olmanızı bekliyoruz. Olmazsanız kızarım. <laughs> Espressomuz, bitter Dubai çikolatamız ve Uğur'un Americano'su geldi.
ya.
Bölüyorum.
Bak. Bıçak yok mu onu kessek? Şey vermişler. Fıstığından ver bakalım.
Çok güzel.
Çok iyi ya.
Çıtır çıtır. Değil mi? Fıstığı çok güzel, çikolatası da çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Çok iyi. Ellerim battı.
Harika bir şey.
Bayıldım.
Dudağın kenarında kalmış aşkım.
Çok güzel. Şuna bakın.
Oğlum da yiyor.
Ses geliyor mu bilmiyorum yerken de çıtır çıtır duyuluyordur umarım.
Yani oğlum.
Şimdi çikolatamız bitti. Kahve içiyoruz. Gerçekten çok beğendim. Hani bazıları beğenmiyor. Beğenmedi yani çok güzelmiş falan diyor da beni biliyorsunuz artık. Yani ben beğenmediğim bir şey asla paylaşmam. Beğendiğim için paylaşacağım. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Çıtır çıtır o fıstık, o çikolata, lezzet uyumu ben çok beğendim.
Ben bayıldım. O kadar beklemiyordum. Çok güzelmiş. Bir de bence biz iyi yerdeydik aşkım.
Tabii canım, yani burada çikolatacı olduğu için etkisi büyük oldu bence. <laughs> Sıcak Berliner çıktı. Ve ekler. Berliner çok iyi görünüyor ama.
Poşetimiz var mı?
Şimdi kahvelerimizi içtik, çikolatamızı yedik. Gerçekten sohbetimizi de yaptık kocamla.
Ben içiyorum.
Benim espresso olduğu için hemen bitti. Onun americano içiyor. Karar verdik. Çok fazla bir şey almayacağım zaten. Markete de uğrayacağız şimdi. Eksiklerim.
Ananas alacağız aşkım. Ananas, bir de roka falan alacağım. Bir de semizotu.
Peki.
Tazecik. Ben hemen hızlıca alıp çıkacağım. Soğanların hiçbiri eski soğan değil ya. Kesin bunlara bir şey koyuyorlar ha. Hemen çürüyor. Ananas. Güzel. Şunu alacağım. Güzel görünüyor. Tamam.
İyi mi o?
Evet bu iyi.
Tamam.
Mor peynir alacağım, listemde var. Organik işte, tam bunlardan alabilirsin.
Sıfır.
Okey tamam, bunu al.
Bak şundan almıştık.
Large mı? Medium da alabiliriz. Şu da güzel bak, bu en son aldığımız buydu, çok güzeldi, lezzetliydi.
Bu güzel aynen. Değişikliği deneyelim yoksa aynı mı alalım?
Bence şunu alalım.
Bu mu?
Evet, oydu en son aldığımız organik.
Aynen. Bu da sıfır.
Tamam.
Gel. Pişirme metodu sıfır.
Tamam, bunu alıyorum. En son aldığımız buydu, çok güzeldi. Yine bunu alıyorum. Ne, Cumhuriyet alacağız.
He, Cumhuriyet.
Öyle mi alalım, şu küçük ikililerden mi alalım?
Bunlar tatlı, onlar acı. He, o zaman tatlı alalım.
Ha yok, tatlı olsun o zaman. Bir iki tane şundan alacağım. Kırmızı meyveli al demişti Sinem. Bunu alacağım. Şu kuru meyveli bir tane bundan alayım. Ve eti soğan alalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Hızlı ve kısa bir market turunun ardından evdeyiz. Eve geldim. Asel'in çok uykusu vardı. Sabah uyumamıştı diyebilirim. Bir yarım saat bir uyumuştu. Yoruldu, dışarıda sıcaktan da etkilendi. Nikaha gittik geldik. Dubai çikolatamızı yedik. Marketimize gittik. Diyet listemizin eksiklerini aldık ve eve geldik. Asil uyuduktan sonra biraz kargom vardı. 6-7 paket kadar. Sizinle onları da hızlı bir şekilde paylaşmak istedim. Çok dolu bir vlog oluyor görüyorsunuz. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. İlk olarak şöyle bir paketim var. Bu markadan daha önce yine bir alışveriş yapmıştım. Çok beğenmiştim ve eskitmiştim. 2 sene kadar kullanmıştım.
O kadar güzel bir renk aldım ki. Bu ne? Bu ne? Bakar mısınız? Bunu aldım. Beyaz eteklerimle ve siyah eteklerimle ve kısa bomber ceketlerimle kombinlemek istedim. Şimdi bu kutuyu da açalım. Bu da penti kutusu. Bir almışlar. Şöyle bir Lotus Premium aldım arkadaşlar. Benim Lotus'um hiç yoktu. Bir sürü çamaşır denedim doğumdan sonra. Gerçekten bunun övüldüğü kadar var olup olmadığını merak ettiğim için ve indirimde yakaladığım için almak istedim. Annem görürse kızacak yine ya. Ben geçen gün bir de bundan tekrar sepetime ekledim. Alıp almadığımı hatırlayamadım ve sepetime ekledim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Annem dedim, annem arıyor. Yumuşacık. Umarım ekrandan anlaşılıyordur. Boyu. Çok güzel. Bilek boyu. Bende bunun uzunu var. Boru paça. Düz paça ineni. Bu bilek boy. Zayıfladığım için kendimi birazcık ödüllendirmek istedim arkadaşlar. Şey diyor internette. Ergenlik pembeden nefret etmekle, olgunluk pembeyi sevmekle başlar diyor. Gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. Şu son dönem 35 yaşımdan sonra pembe sevdam başladı. Neden bilmiyorum. Bir de leopar. En merak ettiğim kutu. Beige Stone. En sevdiğim markalardan bir tanesi. Evimde severek kullandığım bir marka zaten. Yıllardır kullanırım. Çeyizimde de aldığım ürünleri vardı. Aşırı memnun kalmıştım. Paketlerin şeyi geldi üzerime. Şöyle bir damalı kurulama bezi aldım. İnanılmaz işe yarıyor mutfakta ve kalitesini çok beğeniyorum. Şöyle bir sunumluk aldım. Aynalı, ahşap tabanlı. Çok güzel. Bir tane daha paket. Ve bir tane daha. Şöyle bir sunum tepsisi aldım arkadaşlar. Ben bunu kahvelerle falan aşırı yakıştırıyorum, beğeniyorum. Ya da böyle pastalarla işte makaron olabilir. Küçük böyle ekler tarzı bir şeyler olabilir. Sunumda da beğeniyorum. Peynir tabağı olarak kahvede de çok yakıştırıyorum. Buna şimdi gümüş bir fincan almak istiyorum. Aynalı var ya Jumbo'nun. Onu almak istiyorum. Çok yakışacağını düşünüyorum. Yine aynı ahşap ayaklı sunum tepsim. Aşırı güzel değiller mi? Arkadaşlar şöyle bir LC Waikiki kutusu. Bu tabaktan daha önce bir tane stokta yakalayıp almıştım. Ve tabağı o kadar çok beğenmiştim ki demiştim stoğa gelirse hep bakacağım her gün. Ve 4 kişilik tamamladım. O kadar güzel bir tabak ki bu. Size anlatamam. İncecik bir porselen. İncecik.
Şu kırmızıları aldım. Daha açık pembe ton, aşağısı daha koyu. Gerçekten çok şık, çok güzel. Kargo açılışım da bu kadardı arkadaşlar. Alışveriş yapmışım. Şimdi gidiyorum. Yoruldum. Asil de uyuyorken bir kahve içmek istiyorum.